Biraz şey yapalım. Merhabalar. İyi günler, hayırlı işler. Sizler de kolay gelsin. Nasılsınız?
Uğrayın bir ara.
Geleceğim, uğramaz mıyım? Gelirim. Gelirim. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum. Heykel mi? Otobüs heykeli mi? Otobüs heykelinin oradadır ya. Heykelin orada şeyde.
Şurada bir
Heykelde.
Arabayı almaya gitti o.
Otobüs orada. Otobüs orada, otobüs. Otobüs geliyor mu orada? Merhabalar Osman Bey, nasılsınız? Teşekkürler ediyorum. Sağ olun. İyi günler diyorum. Sağ olun.
Kimindi bu?
Bu şeyin bizim Fikri o şeydeki.
Fikriye teyzenin mi? Ha oğlan şeyleri falan göremedim.
Hani
Hayır, kızı falan
Ama
akrabalarından
gelmemiş.
Sabran'daki ayrı. Sabran'daki ayrı. Sabran'da var bir tane daha.
Sabranda mı?
O ki o ayrı.
Ayrı ayrı o şeydekini.
Onu bilmiyorum. Bu okunan mevlüt kimin?
Ha, onu bilmiyorum.
Allah Allah.
Onu bilmiyorum.
Bu ölen kimin dedin sen?
Hayır mevlüt
Ölen Fikriye teyze ya.
Ya bizim şurada o şeyin annesi işte geçti ya.
Hani sahiplerini göremedim.
Hani sahipler nerede?
Ya gittiler.
Ha.
Gittiler. Gittiler. Oldu. Oldu. İyi günler diliyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Ama şeyde o arabada olabilir orada.